Herkese merhaba, ben Tevfik Gözlem Minecraft oynuyorsunuz arkadaşlar ve eee Turbulence map'indeyiz. Bu videoya like atmayı çocuğumuz arkadaşlar. Bugün sizlere bahsedeceğim konu arkadaşlar, e, yeni bilgisayarım, yani artık yeni bilgisayarım arkadaşlar, yani yeni bilgisayar dediğim yeni bilgisayar almadım tabii ki. E, benim bozuk olan kendi bilgisayarıma geçtim yani, e, tahminimi ettirdim böyle. Yani geçtim artık masa üstündeyim beyler. Bundan sonra daha yüksek F P S alacağım ama neden şimdi böyle oldu? E, yük-, düşük F P S oluyorsun diyecek olsanız. Beyler, e, videoda olduğum için büyük ihtimalle ben onun ayarlarını yapacağım. Çünkü şu anda belli ama kurdum böyle hiç ayar falan yapmadan, e, direkt kurdum yani. Şu an büyük ihtimalle, e, çok kaliteli de alıyor olabilirsiniz, çok düşük de alıyor olabilirsiniz, e, şeyi, videoyu. Bilemiyorum yani. E, şu adamı keseceğim abi. Hop, sen öl bakayım abi. Tamamdır, kestik adam. Vuramadı hiç. Şimdi şunu atalım beyler. Hop hop hop. Hop abi, tamamdır. Şu an güzel yani, fena değil. Şu hemen de ortamıza doğru devam edelim beyler. Ee, beyler işte bugün sizlere, e, yani başımdan geçen bilgisayarı yaptırırken, yaptırdıktan sonra falan olayları anlatacağım. Sesim şu an nasıl geliyor hiç bilmiyorum beyler. Yani, e, dediğim gibi ilk defa, e, şu an video çekiyorum. Hmm, bilgisayar aldığımdan itibaren. Yani ilk defa değil ama yani, e, Allah. Hadi inşallah çıkılır. Bir daha çıkılmazsa. Ha, iyi çıkılıyor. Hop. Hop. Hop hop. Hop. Tamamdır. Çıktık, tamam. Evet beyler, ortamıza devam edelim. Ee, neyse anlatacağım şimdi. Bir, biraz daha kişi azalsın beyler. Ölsünler yani. Hop abi, set olduk be. Nice yani. Set olduk, güzel. Şu evdeki tier one'da, tier iki ile tier one'da aldık mı double. Bir tane tier iki var, bir tane tier double tier bir var. Şuradaki tier iki'ydu benim bildiğim kadarıyla. Ben oraya tier iki diye biliyordum ya. Neyse şuradaki double tier bir mı tier iki mu ne? Hangisi neyse artık. Ee, aynen tier bir, e, buraya alırız. Sıkıntı yok yani. Ee, bu texture pack de güzel bir texture pack beyler. Ee, kimin texture pack'e bakıyorum. Paradise bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey bilmiyorum yani. Ee, öyle. Ee, az önce durdurup bakarsınız beyler. Ve çok ping. Evet, ping oldu. Ha tamam. Ee, şöyle şurayı da aldık. Hop. Nice abi. Şunu almayacağım çünkü var yani. Setiz yani şu anda. O yüzden almayı gereği duymuyorum. Neyse dur, rotamıza devam edelim. Ee, ben de başlayayım beyler. Şimdi beyler benim, e, çok yakın olduğum bir internet kafeci var burada. Yani am-, yani re-, yakın olduğum dediğim çok aşırı yakınız yani böyle. Ee, ondan sonra işte beyler ben orayı, e, verdim. Yaptı böyle. E, kaç günde yaptı? iki üç günde yaptı böyle. Driver'larını falan yükledi. Driver'larını bulamıyordum ben. O yüzden yoksa formatı ben de atıyordum beyler. Ama tek sıkıntım benim, e, bilgisayarın driver'larını bulamıyorum yani. Silmişim onu. Hmm, bulamıyorum format atıldıktan sonra.
İşte beyler ondan sonra işte dediğim gibi verdim e, bizim Münir abiye. İşte ondan sonra e, yaptı iki üç güne böyle. Beyler yaptıktan sonra e, aldım ben bunu, tamam mı beyler? Şimdi e, kasayı aldım. Kurstan da çıkmıştım, gidiyordum. Beyler şimdi dolmuşa bindim. E, dolmuş taksiye. E, şey e, böyle bir tane araba var beyler. Dolmuş taksi bilmeyen içinden söyleyeyim. E, bir tane araba var beyler. yedi sekiz kişilik böyle biniyorsun. E, bir ücret var, onu veriyorsun. iki liradır, bir yetmiş beştir falan. Onu veriyorsun. E, yani belli bir rotası var o arabanın. İşte bir yer iniyorsun. Taksi gibi değil. Şey gibi. Nasıl diyeyim, otobüs gibi. Otobüsün de böyle bir güzergahı var. O da seni şey yapıyor işte. E, götürüyor. Otobüs gibi aynen. İşte beyler. E, ondan sonra ben bindim gidiyordum. Eve yaklaştım beyler, tamam mı? Bir baktım. Çantam orada kalmış. Dedim eyvah. Dön geri te çarşıya kadar. Benim de evle çar evle çarşı arasında yani uzak bayağı beyler. Yani çok uzak, çok uzak değil, yürünecek mesafe. Ama kasayla beraber <laughs> yürüyünce yani pek yürünecek mesafe olmuyor beyler. O yüzden böyle beni aşırı derecede yordu, yoruldum yani o gün. İşte ondan sonra beyler, eee, işte al, gittim çarşıya kadar aldım. Ondan sonra bindim tekrar dolmuşa. Baktım böyle her şeyim tam dolmuşa binmeden önce. Dedim tam, tamam o zaman bindim. Oltamız yok abi, yayımız da yok. Çok kötü ya. Kirvan açmadık biz hiç. Neyse abi şu adamı keseriz ya büyük ihtimal. Abi Skype'tan mesaj gelmiş ama bakamayacağım. Ee, şimdi video falan bozulmasın. Altta görüyorum. Beyler bu arada e, bilgisayarım dört gigabayt RAM var. E, altmış dört sistem ve iki nokta seksen G H Z var. G H Z. Abi şu adamı bak, senin oltan bana lazım bir kere. Hop. Abi. Abi. Yapma. Hadi. Ya su altına atamazsın oltayı bir kere. Oğlum ben seni keseceğim lan. Kaçışın yok. <laughs> Adam altı. Allah. Lan dalga geçeceğiz diye çarpıldık. Yakalayacağım ki ben seni. Ah, yakalandım. Karada ne yapacaksın Allah aşkına? Karada ne yapacaksın onu söyle bana. Karada ne yapacaksın yani? Hayır, ne yapabilirsin karada? İlla ki yakalayacağım. Hayır, lag var zaten sende. Tamam, G G işte oldun. Bu kadar ya. Allah Allah, zorlamana gerek var mıydı canım kardeşim yani? Sen de ölüyorsun, beni de ölüyorsun. Ayıp yaptın yani. Neyse beyler. Şimdi crafting'e gidelim. Ee, işte dediğim gibi beyler önce bir şey oldu. İşte gittim geri aldım. Ondan sonra düz, e, aldım falan. Ondan sonra, e, Eve gittim, kurdum bilgisayarı falan. LAN kablosunu bulamadım. Annem de o gün evde değildi, Çanakkale'deydi. LAN kablosunu bulamadım beyler, yani uzun bir zamandır e, kasayı kullanamadım için LAN kablosunu kaldırmış annem. Bulamadım. Bir gün onu bekledim. Ondan sonra LAN kablosunu bulduk beyler, taktım falan böyle. Ondan sonra e, adamın iron kılıcı var, keser miyiz? Bakacağız bakalım, belki kesemeyiz. Yapılamız falan da yok ama bakacağız bakalım, belki arkalarsa keseriz. Tamam. Ee, işte bakacağız. Ee, işte ondan sonra beyler bir gün annem falan bekledim. İşte ondan sonra geldi, taktım falan. Sonra e, programları falan kurdum. Hop, A F K adam. Ova! Uf, nice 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 nice. Hop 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 hop. Tamamdır. Abi at, at abi şunları hop. Hatta yakalım ya şuraya. Yak şuraya abi. Al şunu. Abi yakalım bunları. Ender Pearl var lan adama. Oha, adama bir şey olmuş, sponsor olmuş. Şunu at abi hatta. Şunu şunu birleştir. Tamam, şu şurada kalsın. Şu Ender Pearl envanteri al abi. Sonra şurada başka bir şey var mı? Yok. Şu karpuzlu taş kılıcı da al. Hop abi, diamond atıyordum lan az kalsın bir an. Deathmatch başlıyor beyler, işte öyle. Ondan sonra beyler ben programları falan kurduktan sonra bak Skype'te arkadaşlarla falan konuşurken ve beyler benim sesim gitmiyordu. Ee, benim kulaklığım da kaliteli bir kulaklık yani beyler. Allah, vuramıyorum. Hadi öl. Kestik be. İşte bu. İşte bu. Abi. Uf, abi çok bir F P S düştü orada ya. Ben bu bilgisayardan iyi performans bekliyorum beyler. Yani ayarlayacağım bunu da. Abi canımız çok az. Adam ama bunu bilmiyorduğu için yani dalmayacak büyük ihtimalle bize. Hop. Vurduk. Beyler pasif oynayacağım. Çok agresif oynamayacağım. F P S'im düşüyor zaten ortada. Hop. La, Allah. Kestik be, G G. <laughs> Ee, işte dediğim gibi arkadaşlar sesim falan az geliyordu. İşte iki, bir haftadır falan böyle sesim çok az geliyor. Daha beyler e, yalanım varsa yani e, bir daha Minecraft bilgisayarın sesin premium falan çalınsın. Daha e, işte bir saat yani ortalama bir saat ö-, yani yarım saat kırk beş dakika önce falan düzelttim sesimi ve video çektim yani. İşte beyler öyle. E, neyse kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve e, bay bay arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bye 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 bye.